İzmir'de kan donduran bir cinayet yaşanmıştı.
Bir teknenin derin dondurucusunda kadın cesedi bulundu.
O cesedin yirmi dört yaşındaki Hilmiye Tuğba Esgin'e ait olduğu belirlendi.
İzmir'in Karşıyaka ilçesine bağlı Bostanlı'daki balıkçı barınağında sekiz Ağustos akşam saatlerinde devriye görevinde bulunan İzmir Sahil Güvenlik ekiplerinin köpeği bir teknenin önünde durdu ve koku aldı. Alınan koku üzerine ekipler olayı İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne haber verdi. Bölgeye gelen cinayet büro ekipleri köpeğin koku aldığı teknede inceleme başlattı. Çevre sakinleri de tekneden gelen kötü kokudan şikayetçi olduklarını söylüyorlardı.
Yani bu tekneden bir ağır koku geliyor dedim. Direkt bu şeyde ara, köpeklerle arama yaptılar.
İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı cinayet büro ekipleri teknenin iç kısmına girdikçe koku artıyordu. Bir buzdolabı gördüler ve dolabı açtıklarında karşılarına korkunç bir manzara çıktı. Kötü kokuların geldiği teknenin buzdolabında bir kadın cesedi vardı.
İşte bu derin dondurucuda genç kızın cesedi bulunmuştu.
Olayla ilgili tekne sahibi otuz yedi yaşındaki Şenol A, Şenol A'nın eşi ve teknede çalışan bir kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler sorguya alındığında cesedin kimliği de ortaya çıktı. Buzdolabında bulunan ceset yirmi dört yaşındaki Hilmiye Tuğba Esgin'e aitti. Genç kadının cansız bedeni incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Burada sekiz altı iki bin yirmi dört tarihinde yazıyor. Ee, o gece aslında cinayetin işlendiğinin görüntüsü.
İzmir Adli Tıp Kurumu'nda yapılan ön otopside genç kadının vücudunda kesici ve delici bir yara izine rastlanmamıştı. Peki Tuğba neden öldürülmüştü? Bu tekne ve tekne sahipleri ile nasıl bir bağlantısı vardı? Bu soruların peşine düşen İzmir Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri akıllara durgunluk veren olayı Hollywood filmlerini aratmayan bir çalışmayla çözecekti. Yüzlerce kamera görüntüsü incelenmeye başladı. Onlarca çevre sakiniyle görüşüldü.
Oldukça zahmetli bir şekilde çözüldü cinayet yine. İzmir Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro ekipleri tam iki yüz kırk saatlik bir güvenlik kamerası görüntüsü incelediler. yirmiden fazla kişinin bilgisine başvuruldu.
Hı hı.
E, bu görüntüleri tespit etmek için oldukça zahmetli bir çalışmaydı.
Pazar gününden itibaren ağır bir kokunun Hissedildiğini hemen yanındaki tekne, hatta uyardığını, e, abi teknede Şenol A'nın e, teknede tamirat yapıyoruz, belki tiner döküldü ondandır ifadelerini kullandığını söyledi.
Burada maktule ve şüpheli yani Şenol A ve Tuğba Esgin'in görüntüleri teknenin üzerinde net bir şekilde görünüyor.
Genç kadının siyah poşete konulan cesedinin üzerine boya dökülmüştü. Boyanın cesedin kokmasını önlemek için dökülmüş olabileceği değerlendirildi. Teknedeki aramada ayrıca uyuşturucu madde, metamfetamin kırıntıları ve uyuşturucu içmekte kullanılan bir düzenek de bulundu.
Cinayet işlendikten sonra teknenin temizleme anını görüyoruz.
Tekneyi temizlediği an.
Genç kadın ilk belirlemelere göre boğularak öldürülmüştü. Tuğba'nın başının arkasında ve boynunda yara izi vardı. Başındaki iz düşme ya da sert bir cisimle vurulması sonucu ortaya çıkmış olabilirdi. Boynundaki yara izi ise boğulma sırasında oluşmuşa benziyordu. Olayla ilgili gözaltına alınan şüpheliler ilk ifadelerinde haklarındaki suçlamaları kabul etmediler. Şüphelilerden Şenol A ifadesinde Tuğba ile sevgili olduklarını iddia etti ve onu çok seviyordum, nasıl kıyarım ona, ben öldürmedim derken eşi B A'nın da bu ilişkiden haberi olduğunu ancak kendisinin tekneye hiç gelmediğini söyledi. Karşıyaka Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturmada çelişkili bilgiler verilen olayla ilgili detaylar da ortaya çıkıyordu.
Tuğba Esgin'in oraya nasıl geldiği, katil zanlısının nasıl gelip gittiği, çevredeki kameraları da güzergah incelendiği için iki yüz kırk saatten fazla bir kamera görüntüsü incelenmiş durumda.
Hı hı. Tüm güzergah incelendi.
İzmir Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin yaptığı çalışmaya göre Hilmiye Tuğba Esgin'in tekne sahibi Şenol A'nın kız arkadaşı olduğu yönündeki bilgiler her geçen dakika daha da güçleniyordu. İddiaya göre çalışmayan genç kız ablasında kalmamak için şüphelinin yanında kalıyordu. Şenol A'nın eşi B A, kocası Şenol A'nın Tuğba ile ilişkisinden haberdar oldu. Bu olay sonrasında Tuğba boğularak öldürüldü.
Teknede birlikte yaşadıkları, kız arkadaşı olduğunu, evli olmasına rağmen bir başka kadınla teknede beraber yaşadıklarını.
Olaydan sonra tekneye çağrılan ve gözaltına alınan üçüncü kişi K B Ö'nün ise tamirci olduğu öğrenildi. Şenol A ve eşi iddiaya göre tekneyi tamir ettirdikten sonra cesetten kurtulmak için denize açılacaktı.
Olaydan kısa bir süre sonra İzmir Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri yüzlerce güvenlik kamerasını taradı ve cinayetin ortaya çıktığı andan itibaren önceki üç günün tüm detaylarına ulaştı. Polis ekiplerinin ulaştığı görüntülere göre maktule Tuğba ile tekne sahibi ve katil zanlısı Şenol A, altı Ağustos sabahı teknenin arka kısmında birlikte görünüyor. Ayakta duran ikili aralarında bir şeyler konuşurken çevrede bulunan güvenlik kamerası tarafından an be an kayıt altına alınıyor. Yine İzmir Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekipleri tarafından elde edilen ve gece kaydedilen görüntülerde tekne içinde maktule Hilmiye Tuğba Esgin ve şüpheli Şenol A teknenin iç kısmında beraber görünüyorlar. yedi Ağustos sabahına ait güvenlik kamerası görüntülerinde ise katil zanlısı Şenol A tek başına tekneyi temizlerken görüntülere yakalanıyor. Şenol A'nın cinayet sonrası teknede iz bırakmamak için bir temizlik yaptığı düşünülüyor. Bu temizlik sonrasında ise Şenol A defalarca tekneye buz taşırken görüntüleniyor. Elinde bulunan beyaz bir kova ile tekrar tekrar tekneye buz taşıyan Şenol A'nın Hilmiye Tuğba Esgin'in cesedini saklamak ve kokuyu önlemek için sürekli buz taşıdığı düşünülüyor. Elindeki buz dolu kovayı taşırken sık sık etrafı da gözlemleyen Şenol A'nın tedirgin tavırları da güvenlik kamerası görüntülerine yansıyor. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden Şenol A, İzmir Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin titiz çalışmaları karşısında çelişkili ve tutarsız ifadelerini daha fazla sürdüremedi ve şoke eden bir itirafta bulundu.
Ee, peki neden bu cinayet gerçekleşti? İfadesinde cinayeti gerçekleştirdiğini itiraf ediyor.
Şenol A, verdiği ifadesinde ilişki yaşadığı Tuğba ile kıskançlık yüzünden tartışma yaşadığını belirterek ona tokat attım, yere düştü, üzerine çıkıp boğarak öldürdüm dedi.
Ee, başarılı bir operasyondu. Zaten katil zanlısı da e, suçunu itiraf etti. Ancak maalesef yirmi dört yaşındaki genç bir kadın e, ilk tespitlere göre boğularak öldürülmüş durumda.
Katil zanlısı cesedi daha sonra buzdolabına koymuştu. Savcılık tarafından ifadesi alınan şüpheli Şenol A, tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi ve tutuklandı. Diğer iki şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildi.